Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle altcoin sepetlerimizde de bulunan üç adet muhteşem metaverse projelerini inceleyeceğiz. Teknik analizlerine bakacağız. Bitcoin'de yeni A T H'lar geldi. Güzel kazanabileceğimiz bir döneme gireceğiz. Bu masaya ne zaman oturup ne zaman kalkmamız gerektiğini iyi analiz etmeniz, iyi algılamanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sizler de benim Twitter hesabımı takip ederek paylaşımlarımdan yararlanabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu piyasada oldukça fazla bilgi kirliliği var ve bunu üstelik üç yüz binlik, beş yüz binlik kripto fenomenleri yapıyor bu yanlışları ve bilgi kirliliğinden dolayı çok fazla insan terste kalıyor bu ve bu tarz piyasalarda arkadaşlar. Nereden almamız gerektiğini ve nereden satmamız gerektiğini çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Boğa piyasası ne zamana kadar devam eder ve ayı piyasası ne zaman gelir, bunların analizini hepsini benim Twitter hesabımdan ve Telegram hesaplarımdan bulabileceksiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de YouTube kanalıma ve Twitter hesabıma kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz linkleri. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimiz üç trilyona yaklaşmış durumda ki beni en başından beri takip eden arkadaşlar üç yüz milyardayken bahsediyorduk. Yaklaşık bir trilyonlara, bir trilyondan iki trilyona ve üç trilyonlara kadar çıkacağını ilk söyleyen kişilerden biri benimdir arkadaşlar market cap'in. Ve üstelik bunu analizleriyle söyledim. Sadece söyleyip geçmedim. YouTube'da eski videolarımda da bulabilirsiniz. Market cap'in üç trilyonlara, hatta üç trilyonların da üzerine çıkabileceğini sizlere teknik analizle birlikte anlatmıştım. Her şey beklentimiz dahilinde ilerliyor. Analizlerimiz oldukça güzel tutuyor ve beklentilerimizi karşılıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Beklediğimiz tarihlerde beklediğimiz yükselişlerin gelmesi bizim için sürpriz olmadı. Çünkü yapmış olduğumuz analizlerle bunu daha önceden algılayabiliyorduk. Şimdi birçok arkadaş yaşanacak bu boğa sezonuyla birlikte güzel paralar kazanacak ama önemli olan bu parayı koruyabilmek arkadaşlar. Amacımız coin koleksiyonculuğu yapmak değil, U S D T biriktirmek ve kazanç sağlamak. Boğanın gelişini nasıl analiz edebiliyorsak ayı sezonunun gelişini de analiz edebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden sizler de bu ve bu tarz videoları çok iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Bitcoin dominansına baktığımızda ise TradingView verilerine göre yüzde kırk dörtlerde olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise altmış sekiz bin doların üzerinde. Hemen kısa bir teknik analizle incelemesine geçelim. Ondan sonra ise inceleyeceğimiz üç adet Metaverse projemizi teknik analizleriyle incelemeye geçelim. Bloktopia'yı, Sincity'yi ve Star Atlas'ı detaylarıyla inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere geçen pazar haftalık kapanış yaşanmadan önce bir patlama noktası olabileceğini söylemiştim. Üçgen formasyonumuza da dayanarak gerçekten artık daralmıştı ve bir yerden patlama gelebilirdi arkadaşlar. Bu ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü olabilecekti. Bizim temennimiz yukarı yönlü olmasıydı.
Ve yukarı yönlü bir yükseliş geldi. Çanak formasyonumuzu da oluşturdu arkadaşlar. Çanağın yukarısında kalması durumunda ise hedefimiz yetmiş beş bin olarak belirlemiştik. Kırılımımız geldi. Yükselişimiz sağlandı. Hedefimize ulaştı. Bu hedefle birlikte hedefimizin üzerinde kalması durumunda ise bir sonraki hedefimiz olan yetmiş beş bin dolara doğru ilerlemesi artık an meselesi. Destek noktamız altmış yedi bin dolar. altmış yedi bin doların altında kalmadığı sürece yukarı gitmeye devam edecektir arkadaşlar. Bitcoin grafiğini TradingView hesabında sizler için canlı olarak yayınlamıştım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi ise altcoin sepetimizde de bulunan ve bize güzel kazançlar sağlayan ve sağlamaya da devam eden Bloktopia'yı inceleyelim. Hedeflerine bir bakalım, nereye kadar yükselir bir analiz etmeye çalışalım. Detaylarıyla, teknik analizleriyle sizlere anlatmaya çalışayım. Şu anda iki yüz otuz beşinci sırada yer alıyor ve yirmi dört saatlik işlem hacmi ise bazen yüz milyonun üzerine çıkıyor, bazen ise yüz milyonun altına iniyor. Piyasanın durumuna göre ve içeri giren hacme göre yirmi dört saatlik hacim de artıyor arkadaşlar. Şu anda dolaşımına baktığımızda altı milyar iki yüz elli milyon olduğunu görebiliyoruz. Maksimum sattığı ise iki yüz milyar ama altı milyar dolaşımda olduğu için fiyatlanma potansiyeli olacaktır. Fiyatı etkileyen sadece dolaşımdır. Tabii ki de total supply'den dolaşıma coin sürerlerse fiyatı etkileyecek. Ama sürmemeleri durumunda ve belli başlı olaylar güzel haberlerle birlikte yavaş yavaş coinleri sürmeye başlarlarsa yine güzel fiyatlanmalar görülebilir bu ve bu tarz coinlerde. Bloktopia'da beklenti yüksek. Bu fiyatlarda kalacağını hiç düşünmüyorum. Hedefler çok daha büyük olacaktır arkadaşlar. Marketine baktığımızda ise KuCoin ve Gate'de olduğunu görebiliyoruz. İşlem hacmine baktığımızda ise KuCoin'de yaklaşık yetmiş beş milyar. Bu da oldukça güzel bir işlem hacmi olduğunu bize söylüyor. Binance borsasında bulunmamasına rağmen. Beklentiler Binance, evet, bunu herkes bekliyor. Gelebileceğini düşünüyorum ve gelirse de inanılmaz güzel fiyatlara çıkabileceğini düşünüyorum Bloktopia'nın arkadaşlar. Mesela bir Binance borsası ardından Coinbase borsasıyla birlikte inanılmaz güzel fiyatlara ulaşacaktır Bloktopia. Dolaşımı buna izin verir arkadaşlar. İnanın dolaşımı çok fazla değil. Bu arada KuCoin borsası ve M X C borsasının referans linkleri bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında olacak. Bloktopia KuCoin'de, Sin City ve Star Atlas ise M X C borsasından alınabiliyor arkadaşlar. KuCoin'de grafiğine baktığımızda ise bir yine alçalan üçgen formasyonumsu bir yapı görebiliyoruz ve bu formasyonun hedefleri de kırılım gelmesiyle birlikte oldukça güzel hedefler olabilir. Bunları hemen sizlere hızlı hızlı çizelim. Alçalan üçgen formasyonumuzu çiziyoruz ilk olarak. Alçalan üçgen formasyonumuzun kırılımıyla birlikte güzel yükselişler görülebilir ve bu formasyonun kırılımındaki hedef ise bir çanak oluşumu olabilir arkadaşlar. Şu anda oldukça daraldığını görebiliyoruz. Patlama gelmesi an meselesi. Hemen bunu da alalım sizler için. Şu şekilde bir çanak oluşumuna gidebilir arkadaşlar bu formasyonun kırılımı ile birlikte. Formasyonun kırılımı ile birlikte ve çanağa doğru giderse hedefi sıfır on sekiz olacaktır. Bu noktayı da sizler için işaretliyorum. Sizler de ekranlarınızda bu ve bu tarz grafikler çizerek takibini yapabilirsiniz. Grafiği son olarak yorumladığımızda alçalan üçgen formasyonumuz oldukça daralmış ve daralmasıyla birlikte kırılım gelme ihtimali oldukça yüksek. Kırılım gelirse hedefi çanak oluşumu ve sıfır nokta on sekiz sent olacaktır. sıfır nokta on sekiz sentin üzerinde ise hedeflerimiz bir dolar Bloktopia'da. İnceleyeceğimiz bir sonraki proje ise sin city arkadaşlar. sıfır nokta kırk sentten işlem görüyor. Sıralaması birinci sırada yer aldığını görebiliyoruz. M X C borsasında yer alıyor ve yirmi dört saatlik işlem hacmi ise üç milyonun üzerinde, oldukça güzel projeler arasında yerini alıyor ve bir metaverse projesi olduğu için güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu projeyi ilk keşfedenlerden biri de biziz ve oldukça avantajlı güzel fiyatlardan sepetimize eklemiştik. Şimdi ise güzel yükselişleri seyrediyoruz. Hala yükselme potansiyeli olduğu için elimizde tutuyoruz. Altcoin sepetimizde duruyor. Dolaşımına baktığımızda ise otuz sekiz milyon dolaşım olduğunu görebiliyoruz. Total supply ise bir milyar adetmiş. Sin City'de yakın zamanda yeni listelemeler ve arsa satışları gelebilir. Bununla birlikte yeni fiyatlanmalar görebilir. bir doların üzerine atması oldukça kolay olacaktır Sin City'nin arkadaşlar. O yüzden hedefler bir doların üzerinde olacak bu projede. Grafiğini açtığımızda ise M X C borsasındayım. sin City ve Star Atlas'ı M X C borsasından inceleyeceğiz arkadaşlar. Baktığımızda, grafiğini açtığımızda bizlere ne anlatıyor? Hemen bunları kısa bir yorumlamaya geçeyim. İlk çıktığında kar satışlarının geldiğini görebilirsiniz. Burada aslında bir akümüle süreci geçirmiş durumda arkadaşlar. Bununla birlikte güzel haberlerle birlikte güzel bir yükselişimiz gelmiş ve bu yükseliş yetmiş sente kadar devam etmiş arkadaşlar. yetmiş sentten sonra tekrardan bir düzeltme gelerek otuz beş kırklara doğru ilerlemiş ve tekrardan hedefini nereye doğru götürecektir? Eski A T H noktasına götürecektir. Yani yetmiş sentlere, altmış beş sentlere doğru geri çıkmak isteyecektir. Bu projenin grafiği arkadaşlar. Güzel olumlu haberler geliyor. Gerçekten ekip boş durmuyor. Yeni listelemeler gelecek. Arsa satışları, dükkan kiralamaları, aklınıza gelebilecek her şey olacak bu projede ve coin yakımları ile birlikte fiyatlar da ileri doğru taşınacak. Geleceği olan, geleceği parlak projeler arasında yerini alıyor bana göre. Canımın acımayacağı şekilde yatırımımı yaptım ve beklemeye geçtim. Güzel haberlerle kolay fiyatlanabileceğini düşünüyorum. Bu kolay fiyatlamayla birlikte tekrardan yetmiş sentlere gelecektir ve yetmiş sentten sonra bir dolarları görecektir arkadaşlar. Hedeflerimiz aynı Bloktopia'da olduğu gibi bu projede de büyük. iki dolar üzeri aslında bekliyorum ben bu proje için. İnceleyeceğimiz son coin yine altcoin sepetimizde bulunan en iyi metaverse projelerinden biri arkadaşlar. İncelediğimiz bu üç coin gerçekten birbirinden muhteşem projeler. Yine M X C borsasının grafik ekranından inceleyeceğiz ve analizlerimizi yapacağız bu proje için. Projenin grafiğine baktığımda çıkış noktasından bir düzeltme geldiğini görebiliyoruz. Sin City'deki gibi ön satışlardan alanlar ve kar edenler kar satışları yapmış. Güzel bir düzeltme gerçekleşmiş. Akümüle sürecinden sonra tekrardan bir Yükselişle birlikte fiyatını bulmaya çalışmış aslında. Tekrardan bir akümüle süreci geçirerek eski noktasına geri geldiğini görebilirsiniz. Yani bu noktalara arkadaşlar. Burası güçlü bir destek olduğu için artık geçmişte de bu noktadan sektiği için bu noktadan sekme ihtimali de olacaktı bu proje için. Aslında on centler oldukça güzel alım bölgeleri Star Atlas. Bunu zaten bildiğimiz için altcoin sepetimizde de on centten ekledik Star Atlas arkadaşlar. on centten sonra güzel bir yükseliş geldi ve projenin de ilerlemesiyle Metaverse projelerinin hype yapmasıyla oldukça güzel kazançlar elde ettik. Bu incelediğimiz üç coin'den. Çok daha fazlasından çok daha güzel kazançlar elde ettik. Tabii ki de Mana'dan, Sant'tan vesaire vesaire çok güzel kazançlarımız oldu bu Metaverse altcoin sepetinde arkadaşlar. Bizler gireceğimiz yerleri ve çıkacağımız yerleri çok iyi analiz ederiz. O yüzden buna göre de hedeflerimizi belirler. Hedefimize ulaştığında da karlarımızı alırız. Bunu yapabilirsiniz. Zaten kazanç sağlarsınız bu piyasada. Bu grafik bize neyi anlatıyor? Burada görmüş olduğumuz küçük çanağımsı yapılar gelmeye devam edebilir arkadaşlar. Genelde bu yapılar yükselme potansiyeli olan projelerde gelir. Bu grafiği çizer. Bundan sonra ise tabii ki bir bekleme noktası olacaktır. Bu bekleme noktasından sonra yükseliş çok daha hızlanır arkadaşlar. Bu yükselişin hızlanma noktası ise sanırım yirmi sentin yukarısında olabilir. yirmi veya yirmi beş sentten sonra bir dolarlara hızlı bir şekilde ilerleyebilir. O yüzden bu projeyi de takip etmenizde fayda var. Gerçekten yirmi ve yirmi beş sentlerden sonra hızlı bir şekilde elli sentlere ve bir dolarlara doğru gitme ihtimali olacaktır. Birçok proje hedeflerimize ulaştı. Karlarımızı aldık ve U S D T biriktirmeye devam ediyoruz. Hedefimize ulaşmayan projelerde ise hedeflerimize ulaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar hedeflerimize ulaşmayan çok az proje var. O yüzden ben bu ve bu tarz projelerinde hedeflerimize en kısa sürede ulaşacağını düşünüyorum boğa sezonu içerisinde. Zaten nereden baksanız iki veya üç aylık bir süremiz var. Bu süre zarfında oldukça güzel kazançlar elde edeceğiz ve karlarımızı cebimize koyacağız. Girdiğimiz yerleri iyi analiz edeceğiz. Çıktığımız yerleri iyi analiz edeceğiz. Girdiğimiz yerleri iyi analiz ettiğimizi zaten giriş noktamızdan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.